Arkadaşlar günaydın. Kapıkaya Kanyonu'ndayız. Akşam çadırlarımızı kurduk. Kapıkaya Kanyonu'nu gezdik sonuna kadar. Kapıkaya Kanyonu'nun girişi burası. Şu görmüş olduğunuz çadır bizim. Çok güzel bir yerimiz var. Diğer arkadaşların çadırı şurada. Motorlarımız orada görüyorsunuz. Diğer arkadaşların çadırı da orada. Manzarayı görüyorsunuz. Hira! Hira! Arkadaşlar burası Adana. Karaisalı ilçesine yakın bir yer. Burası Kapıkaya Kanyonu'nun girişi. Şurası bizim kaldığımız yer. Gördüğünüz gibi. Manzara harika. Akşam şuraya masayı attık. Hep birlikte güzel güzel ne getirdiysek yanımızda onları yedik. Arkadaşlar kanyonun girişi şurası. Buradan gidiyorsunuz yaklaşık 8 kilometre kadar devam ediyor. Burada motorlarımız. Evet, şu anda bizim çadırımıza geliyoruz. Evet, çadırımızın manzarasını görüyorsunuz. Sabaha kadar bu su sesi ve kuş cıvıltılarıyla uyuduk. Manzara mükemmel.
Bir dahaki gezilerde görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.